Adetinizi, yaşantınızı burada devam ettirmek, birbirlerinizi ziyaret etmek, küçüğün büyüğü tanıması, büyüğün küçüğü tanımasını sağlamak amacıyla bugünkü, dünkü veya gelmiş altmışlı yıllardan beri sosyal Türkiye'nin dayanışması sağlayacak olan sivil toplum örgütleri nedeniyle de dernekler kurulmaya başlanıyor. Dernekçilik Türkiye'mizde mühim bir yer işgal ediyor. Bunu bir ara vakıflar da elde etti. Ben yetmiş üç yılında derneğim, köyümün derneğini kurduğum zaman demiştim ki, bakınız bugün burada geldim yaşıyorsunuz. Günün birinde aynı köyün iki çocuğu herhangi bir yerde kavga edecek. Karakola intikal edecek. Ebeveynler oraya gidecek. Bakacaklar ki kendi tanıdıkları, belki de akraba olan ailelerin çocukları birbirini tanımadığı için kavga etmiş, oraya düşmüş. İşte dernekçilik, sivil, sivil toplum örgütleri bu nedenle de çok lüzumlu. İşte sizler, bizler, hepimiz burada yaşıyoruz. Hala oranın örf adetini yaşatmak, bayramlarda bir araya gelmek, düğünlerde bir araya gelmek, işte dernekçilik, derneklerde bir araya gelmek, bunun en güzel dayanışma örneğinden biridir. Dinimiz de zaten bunu emretmiyor mu? Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti kerimesinde Allah'a ve Resulüne mealen itaat ediniz, birbirinizle uğraşmadan yaşayıp geçininiz. Birlik olunuz, birlik. Birlikten kuvvet doğar. Birlik olursanız yapamayacağınız hiçbir şey yok. Burada da bir Ilıca köyünü kurabilirsiniz. Bir misal vereceğim. Bir avuç toprağı alınız veya kum tanelerini alınız, bir elinizle savurunuz şuradaki cama. O taş parçacıkları o camdan hiç cama etki etmeden tıpış tıpış yere düşecektir. Ama o aynı bir avuç kumu bir beze sarsanız, aynı yerden aynı cama atsanız camları kırıp geçecektir. İşte birlik budur. Birlik budur. Beraberlik budur. Bu nedenle bu birliğinizin devamını Yüce Rabbim'den önce bir kardeşiniz olarak diliyorum. Bir kardeşiniz dedim.
Şu Harmantepe mahallesinde en çok Sinoplu var. En çok sizin oralı var. Dediğim gibi öğrenciliğimden beri buradayım. Belki o günün şartlarında belediyede çalışan, şimdi rahmetli olan bir büyüğümüzün, abimizin, amcamızın etkisi olmuştur buraya gelip yerleşmenizde. Ama her ne şart olursa olsun buradasınız. Ben de sizin içinizdeyim. Bu sokaktayım, sizin içinizdeyim. Babadan kalan yerimde de ikamet ediyorum. Yani sizden biriyim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladı olarak değil, aynı zamanda sizden de biriyim. Dolayısıyla meseleler hepimizin, yaşantı hepimizin, dernekçilik hepimizin, sivil toplum örgütleri hepimizin. Eğer elemimiz varsa, kederimiz varsa, neşemiz varsa, düğünde, dernekte, her yerde yine hepimiz iç içe bir aradayız. Şimdi bugün burada niye bulunuyorsunuz? Niye bu kadar kişi? Bakın en ufak yavrularımızdan tutun, yaşlı abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Neden, neden buradasınız? Bayanlar, erkekler olarak, gençler olarak. Bayramın güzelliklerini terennüm edelim, yaşayalım, bir arada olalım. Sanki köyümüzdeymiş gibi burada da birlik ve beraberliğimizi gösterelim diye buradasınız. Biz Türk toplumunun dini iki bayramı var. Milli bayramlarımız da var. Dini bayramlardan işte iki bayram burada. Kurban bayramını yaşıyoruz. Ben dini konulara girmeyeceğim. Ama bayramlar bir milletin örfü, ananesi, geleneği, birlik ve beraberliğinin en güzel tezahür ettiği gündür. Dargınların barıştığı, kardeşlerin bir araya geldiği, komşuluk örneklerinin en güzel yaşandığı, hatta şurada görüyorum, hatta şurada gördüm ve kardeşimize sordum. Ben hakikaten görmemiştim. Mısır ekmeği desem benzetemedim. Ben mısır ekmeğini çok yedim kırklı yıllarda. Çavdar ekmeği desem, çavdar ekmeğine de benzetemedim. Dedim ki ya merak ettim, o ne? Helva dediler. Biz de onun böyle sıkılmışını yaparlar. Her yerin kendine has bir örf adeti var. Dikkat ediyorum bugün burada da o örfün adetin, yani o gün o milli yemeğe burada yaşantısında bayanlar, kardeşlerimiz hepsi sağlamış oldular. Galiba ezanın okunmasını mı işaret edildi, başka bir şey mi?
Yok yok. Daha var. Daha var.
Ha.
Var.
Olsa da artık bu toplantınızı dağıtırsanız bir daha buraya toplayamazsınız.
Toplayamayız, tamam.
Ben de kısa keseceğim.
Devam et hocam, devam et.
Bu nedenle bakınız o güzel örf adeti yardımlaşmayı da burada yapıyorsunuz. Ona inanıyorum ki emeğe geçen bacılarımızın, ablalarımızın, kardeşlerimizin emeği olmuştur. Bakın erkek kardeşlerimize hazırlatıyorlar. Şunları dağıttılar. İnanıyorum hepinize de dağıtacaklar. Bu ne güzel bir şey biliyor musunuz? Ne güzel bir şey.
Erol kardeşim köyünüzle ilgili bana bir filmi kısaca göstermişti. Ve dedim ki Erol, bir gün hakikaten nasip olursa köyünüze gitmeyi de ben arzu ederim. Ben tabiatı ve köyleri severim. Köylü çocuğum. Ben çarık giyen bir nesil. Çarık. Çarığı burada bilenleriniz var ama adını duymayanlarınız da var. Dolayısıyla bu memleket bizim, bu yurt bizim. Uzakta da olsa şairin deyişiyle o köy bizim köyümüz. Nerede olursa olsun, ne kadar mesafe olursa olsun. O köy bizim köyümüz. Ecdadımız orada, neslimiz orada. Bugün Türkler Hazar Denizi'nin kuzeyinden, bizim oranın insanları daha ziyade oradan geldi, Orta Asya'dan. Gelen nesil, bugün işte o Kars, Ardahan, Erzurum, Erzincan, Sivas derken Tokat, Amasya üzerinden Sinop'a gelip yerleşen bir neslin torunlarısınız, neslisiniz, çocuklarısınız çoğunlukla. Çünkü Türkler ilk daha bura Bizans'ın elindeyken oralara gelip yerleştiler. Ama o yerlerde doğan sizler de geçiminizi temin etmek için kazanıp doymayı, daha güzel imkanlarda yaşamak için daha büyük yerlere, İstanbul gibi dünyanın gözü üzerinde olan büyük bir şehre geldi. Bu şehir, bu şehrin engamesi çok büyük. Gece çok belki kötülüklerle dolu. Allah onları göstermesin inşallah. Niçin? Ya nasıl diyorsun böyle bir şey? Evet, bunu söylüyorum. Her yerde de söylüyorum. Günün birinde bakanlıkta bir genel müdür arkadaşımız dedi ki, hocam ne, ben her gün dedim Asya'ya, Asya'dan Avrupa'ya geçiyorum. Bir anda durakladı. <laughs> Dedim ki niye o kadar duraklıyorsun sayın müdürüm? Ee, evim Avrupa yakasında, iş yerim Asya yakasında. Her gün bu iki kıtayı birbirini geçiyorum, boğazı geçiyorum dedi. O anda bir an için bir şeyi kavrayamadım. Ama dünyanın göz bebeği olan bu şehirde yaşamak zorundasınız neslinizle, torunlarınızla, torunlarınızın çocuklarıyla. Çünkü onlar gidip köyde tarlayı süremez, tarlayı ekemez. Öyleyse burada yaşamaya mahkum. Öyleyse onların geleceğini bugünden düşünmek zorundasınız. Anneler olarak, babalar olarak, dedeler olarak. Sadece çocuklarınızı değil, torunlarınızı değil, torunlarının torunlarını dahi bugünden düşünmek zorundasınız. Ona göre ekinizi ekmek zorundasınız. Aksi takdirde iyi mahsul alamazsınız. Çünkü bu şehrin hengamesi büyük. İşsizlik alıp yürüdü. Bugün üniversiteyi bitirip alabildiğine boş gezen Kardeşlerimiz var. Hem de çok. Lisenin değeri kalmadı. Ortaokul zaten değer olmayan bir şey. Zaten onu da birleştiler. Ortaokulla ilkokul bir arada. Dolayısıyla onların geleceği olması bakımından o çocuklara sizler işte bu birliklerinizle gençlere söylüyorum. Bu ülkede, bu şehirde, bu vatanda her şey hür, hür, hürcede yaşıyoruz. Ama geleceğinizi de düşünerek kenetlerin, birleşin, gerekirse şirketler kurun.